İfade edemem şu an halimi. Aklım başımda değil aman deli değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim. O kadar mazlumum, o kadar ağır. Gözlerim görmüyor, kulağım sağır. O kadar mazlumum, o kadar ağır. Gözlerim görmüyor, kulağım sağır. Her nefes bin defa canımı alır. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Her nefes bin defa canımı alır. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim.